Videoma hoş geldin. Merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle hayatta kalma modunda şey yapacağız. Böyle gördüğünüz gibi şey oynayacağız. Zombileri de öldürmeye çalışacağız arkadaşlar. Beni takip etmeyi ve videoma abone olmayı unutmuyoruz tabii ki arkadaşlar. Ben bunu yaparak arkadaşlar. Eğer <laughs> bu videoyu çok abone gelirse istediğinizi yapacağım arkadaşlar. Şimdi şöyle bir alan oluşturdum arkadaşlar. Odunlarla etrafım orman olduğu için şey oluyor, böyle iskeletler var. Benim de okum var. Şu an kalbim bir zaten, şey falan yaptım kendime. Kalkan işte zırh, şöyle göstereyim arkadaşlar. Dur bekle arkadaşlar. Dur, <laughs> nereden gösteriyorduk arkadaşlar? Bakın unuttum. Aha bak arkadaşlar, böyle şey yaptım. Böyle şeyler yaptım arkadaşlar. Bunun sayesinde yaptım. Bunu nasıl yapıyoruz derseniz orada şey yapım gösteriyor. Burada şeyler var. Böyle. Ben koydum ışıklandırma sistemi. Sonra buraya geliyorsunuz, manzaralı bir yer karşılaşıyorsunuz. Sonra burası da şey biliyor. Böyle eğer bu kapıyı kapatırsanız bu da gidiyor. Eğer bunu açarsanız bu da gidiyor. Açılıyor. Şöyle arkadaşlar, burası da yemek yediğimiz alan. Şöyle göstereyim. Burada benim işte arkadaşlar kılıçlarım, ses sistemim. Sonra 64 tane şeyim falan var. Okum. Onlarla işte vuruyorum herkese. Sonra işte böyle yatağım var arkadaşlar. Şöyle yatalım. Uyandık arkadaşlar. Şimdi hemen şey diyoruz. Savaşmaya. Arkadaşlar güzel olmuş mu yorumlara yazın. Size bir yer daha gösterecektim. Bakın burası. Buraya havuza atlayabiliyorsunuz. Şöyle göstereyim. Çok iyi arkadaşlar. Gösteriyorum. Burası havuz gibi bir şey ya. Böyle güzel bir yer yaptım arkadaşlar. Son geri buradan çıkınca zaten güvenli alana geliyorsunuz. Ben şimdi biraz anladı. Arkadaşlar kaçın. Creeper creeper. Patlama ne olur kardeş. Aa geliyor, sıçtık. Arkadaşlar videolar için abone olmayı, like atmayı unutmayın. Patlarsa biterim.
Bekle. Aldım mı netherite kılıcımı? Tamam. Gittiniz oğlum siz. Şimdi arkadaşlar netherite şeylerimle saldıracağım. Direkt önümde. Vururum ben. Evet. Şimdi arkadaşlar şeylerimi arıyorum size. Aa, o şeyi unuttuk değil mi? Kılıcımı unuttum arkadaşlar. Şöyle aldım. Creeper. Şeyden gideceğim arkadaşlar, havuzun oradan. Arkadan beni şey yapabilir. Önden direkt patlatabilir beni. O yüzden şeyden gideceğim arkadaşlar. Arkadan. O da havuza girmiş abi, kaç. Kaç kaç kaç. Olabildiğim kadar arkadaşlar hızlı. Aa, bu da geliyor dakika bir. Vurursa ölürüm arkadaşlar. Kaç Emin, kaç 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 kaç. Patlama patlama. Hallettim ben bunu. Okla şimdi vuracağım. Ölmüyor arkadaşlar. Of, bunun da biteceği zaman tuttu. Bekle. Ben her şey pes etmem kolay kolay. Buraya merdiven dizeceğim. Bekle. Geldi ama vuracağım bir tane. Gel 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 gel. Aa, arkadaşlar şey oldu. Abo, creeper beni patlatır. Bütün eşyalarım ölür. Arkadaşlar creeper beni patlatırsa ölürüm şu an. Aa, patladı. Aşağı patlıyorum. Arkadaşlar patlıyorum. Patladım. Yeniden doğ diyorum. Aşağı başladım yine. Kendime çok buldum. Geliyorum ulan, bekle. Onlara emanetimi bırakmam ben. Atlarım ben onu. Bekle, ben geçerim. Ama geldim. Şu şeylerimi alayım. Oh! Bana sıktılar şu an. Arkadaşlar kendimi zor attım buraya. Nedir ray zırhım falan atmamış ya. Kalkanım. Çıktım çıktım. Zor attım kendimi, yemin ediyorum. Kaç şimdi. Orayı biraz daha yükselteceğim arkadaşlar. Bak şuralardan atlayıp giriyorlar. O yüzden zorlayıcı oldu. Şimdi arkadaşlar burası da yatak odası gibi bir yer. Şimdi arkadaşlar gideceğim. Şeylerimi falan yapacağım.
Üstüme giyeyim hatta, ne olur ne olmaz. Bunlar çok şey arkadaşlar, gördünüz az önce siz. Saldırıyorlar ikide bir. Kalkanımızda da takmayı unutmayalım. Şöyle yaptığımızda kalkan koruyor. Şöyle. Tek onu yapmanız lazım. Bunu çektiğiniz zaman kalkan. Şöyle arkadaşlar. Sıkacağım onları. Şeylerimi alacağım. Şöyle sıkmaya gidiyorum. Şeyimi alacağım şimdi. Nerede o ya emanet? Aha. 56 tane burada benim gizli şeylerim vardı. Bazılarınız görmüştür. İlk zehirli oku kullanacağım. Zehirli okla daha çabuk ölüyorlar. Şimdi arkadaşlar çıktım. Gidiyorum gördünüz. Şu an bu da benim ineğim. Sence güzel mi, yorumlarda yazın. Şimdi dama çıkacağım. Ay. Abi. Of. Bana saplıyor ya. Ben senden daha iyi yokuşum lan. Aa vurdu. Aa canım. Küçük zombi. Tek atarım. Bekle. İlk şunu bırak. Bak orada. O mızrağı alırım ki ben. Bekle alacağım. Abi. EMIN aç, EMIN aç. EMIN ser. Kurtulursun. Bismillah. EMIN Baran GS5 abone olmayı unutmayın. Aha çıktım. Nerede onlar? Zehirli okum. Aha. Sen bana gizlice mi sultacaksın lan? Netherite kılıcım. Vuracağım. Ay. Üçlü mızrak ha. Tek atıyorlar. Bunu sevdim, ben bunu koyacağım. Daha bir sürü vardı, dur. Şöyle tutup. Aha öğrendim sıkmasını. Şimdi buraya koyuyoruz. Ay yanlış koyduk. Al. Git lan. Eşref. EMIN aç, EMIN aç, EMIN. Çok iyi kasarım. Boş kasarım ben. Tek atarlar bir vursa.
Aa, geliyor. Vuruyorum. La git. Ölmüyor da. La git. Sen bana vurdun ha. Senin ecelin. Tekte attım. Onu da öldürdük. Kendimi zor fırlattım ya. Şimdi arkadaşlar eve doğru ilerliyorum. Topukla Emin, topukla. Şimdi yemek yiyeceğim biraz. Atladım. Gidiyorum. Arkadaşlar MY Pro'ya da abone olmayı unutmayın. Zor atıyorum ya. Şimdi aşağı çıkacağım. Yemek yiyeceğim biraz. Şöyle yemek yiyeyim. Çok acıktım. 2 saatten beri savaşıyorum. Bakın hele açlığıma. Çok acıktım. Pişmiş koyun eti yiyorum. Koyun eti sağlıklı. Bunu böyle yapıyorsunuz. Aşağı sokup şeyi de buluyorsunuz. Ondan yapılıyor. Onu da zombiler de ölünce ya da şeylerde olur. Yaratıcılık modunda şeyde olur. Bunda yaratıcılık moduna geçilmiyor. O yüzden zor challenge. Burayı da arkadaşlar şöyle bir şey yaptım. Burayı tahtalarla kapladım. Sonra buraya savaş alanı gibi bir yer yaptım. Şöyle yaptım arkadaşlar. Bak buradan gelip böyle atlayıp geçebiliyorsunuz. Güzel yer mi? Geri burada da dama çıkış var. Göstereyim hemen. Buradan ışıklara basıp geçersiniz. Sonra arkadaşlar siz bunu biliyor muydunuz? Bak şimdi. Buradan da çıkılıyor. Bir şimdi şu koyuna vurur muyum? Yapıyorum lan ben bu işi. Oğlum ya geri gelmedi. O vurdum. Arkadaşlar tekte vurdum. Gördünüz mü? Şimdi şunu avlayacağım tavuğu. Tekte. Tekte.
Nasıl güzel izlemişler.
Ne diyor oğlum?
Ben okçulukta çok iyiyim. Bak ben bunu bile vururum. Göz kırpmam ben. Siz hepiniz eşrefteksiniz.
Ne?
Dur şunu buradan böyle vururum.
Sonra ben alırım seni. Anne, Denememi de götüreyim kursa.
Çok iyi kasa.
Hocaya göstereyim mi denememi yoksa okuldaki hocaya mı göstereyim?
Şunu da vururum. Yok o çok 2 metre.
Bu bir tane özel deneme vardı.
Gidiş.
Ona ben girmedim ya.
Arkadaşlar bitti, görüşürüz, bay bay.
Çözdüm okulda. Bir dersimiz boştu, onda çözdüm gösterdim.